Aa, merhaba Muradiye.
<laughs> Merhabalar.
Seni burada görmek e, şaşırttı beni. Yani e, hem de çok da mutlu oldum açıkçası. Nasılsın Muradiye?
Ne kadar samimi ve içtensin. Çok mutlu olduğundan eminim.
Bayağı oldu görüşmeyeli. Ama hep aklımdaydın.
Çok mu özledin? <laughs>
Yani aklımdaydın hep Muradiye. Hep diyordum ki Allah karşıma getirse de bir şöyle bir kahve içsek.
Keşke nankör klibimi sana yapıp klipte de seni oynat.
Muradiye haksızlık ediyorsun. Bak gerçekten haksızlık ediyorsun. Beni dinlemeden hakkımda yargıda bulunma. Evlendim, evet evlendim. Ama bir sor niye evlendim?
Ne istiyorsun? Ne söylememi istiyorsun?
Yani şöyle ki Murat. Pardon Muradiye. <laughs> Şöyle ki bana kızma, benden nefret etme, beddua etme bana. Yani ben gerçekten seni de çok sevdim.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen beni bırakıp kadrolu biriyle evlendin değil mi?
Evet.
Sana paranın kimde olduğunu kimse söylemedi mi? <laughs> Beni bırakıp gide gide kadrolu birine mi gittin? <laughs>
Muradiye şaka yapıyorsun. Parayı buldun mu? Nasıl yani? N- ne yaptın da buldun?
E şarkıcı oldum ya, nankör şarkısını yazdım ya sana. Meşhur oldum, parayı ben buldum.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Zaten hiç mutlu değilim evliliğimde. <laughs>
Güzel.
Acaba beni affedebilecek misin Muradiye?
Senin kadrolu eşine söyle, sigortanı yapmıyorlarsa ben vereyim yapsın. <laughs> Nasıl?